Şeyin sırasını nasıl e, e, tespit ediyorsun? E, film mi? Bir sahne gösterisi mi?
Vücut.
Ha.
Vücudum söylüyor.
O söylüyor.
Hı hı. Yani ben, tabii tabii.
Dinliyorsun kendini yani. Hı.
Yani arzu geliyor. O arzu olmazsa yapamazsın ki zaten. Yani ar- arzu arzu önemli bir şey bence. Arzu etmeyen böyle ah, önümüzdeki iki senenin programı bende hep hazırdır Ahmetciğim falan. Asla öyle biri değilim.
Öyle mi? Ben ama ama öyle biri olmalısın da yani.
Ama önümüzdeki, ama öyleyim, öyleyim de önümüzdeki iki senenin programı bu şekilde tonluyorsam ben o adam değilim.
Öylesin. Hı. Hı hı.
Abi film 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 yazmak çok istiyorum.
Paşa gönül kriterleri ama sonuç olarak değil mi?
O yüzden ben bir altı ay beni hiç aramazsan çok mutlu olurum diyebilirim.
E, arama.
Yani anlatabiliyor muyum?
Hı.
O zaten önümüzdeki iki sene planlamış oluyorsun. Ama arzu ile ilgili bir şey.
Programsız değilim diyorsun. Evet, anladım.
Tamamen arzu ile ilgili bir şey. Yani ben e, arzu ede arzu edip arzu duymuş güzeller kollarında yatmış. Bunu da planlamadım da çıktı. Arzu deyince niyeyse Metin abi geliyor aklıma.
Metin abi gibi söylüyorsun.
Evet. Ne yapayım yavrum?
Evet. Peki bir şey
Empatinin de kralını yaptım az önce.
So sofrasında oturdun mu üç gün?
Sinirlerim bozuldu. Oturdum.
Kaç gün? Ne kadar sürdü?
Arzu önemli bir şey. Biz normal makul saatler.
Makul saatler.
Tabii canım.
Bak Arzu, şu, şunu söylemek istiyorum. Şey seziyorum, onda bir zorluk yok mu? Tek başına düşünüyorsun. Filmi saymazsak, evet.
Kendine sağıyorsun. Kendini sağıyorsun.
Nasıl, peki nasıl şarj oluyorsun tekrar?
Çok çok, çok yıpratıcı bir şey.
Ne, ha işte, evet, evet.
Kendini sağıyorsun.
Çok yalnız değil misin ya? İşlerin anlamında söylüyorum. Yok, yok. Yok, yok, yok. Hayır, hayır, yapma. Öyle bir şey demek istemedim. Hayır, hayır.
<laughs> Hayır ya, ben de onu yapmadım.
Hayır Atacığım, olur mu öyle şey? Yapma.
Eğleniyorum ya. <laughs> ee, Valla ben, benim arkadaşlarım var.
İş, iş.
Dostlarım var.
Beraber iş yapma. Ha.
Yok yok.
Gene orada da Taşkın var, şey var.
İş, iş arkadaşlarım da değişmez.
Hakan var. Aha.
Yani e, uzun süredir, e, mesela Funda'dan rica ettim, bu gösteri için kostüm e, tasarladı.
Hı.
E, Funda bizim bütün filmlerimizin kostümlerini tasarladı. Ben etrafımdaki insanları tekrar görmekten hoşlanıyorum yani.
Sahne gösterisinde de o var.
Orada bir yabancılık yok ama evin içinde onu yazarken çok büyük yalnızsın. Yani <laughs> yazarken çizer.
E yazmak öyle bir şey.
Öyle bir şey.
Çok tek kişilik bir şey.
Öyle bir şey. Çok da bunu böyle büyütmeyelim ya. Çok özel birileriymiş gibi. Yani bu iş böyle.
Büyütmek değil, ben aslında şeyi e, kastettim. Sahnede de yalnız oluyorsun ya.
Hı hı.
Daha kalabalık olmak istemez miydin? Yani Taşkınların arkada akompanya falan, onu söylemiyorum. Yani beraber sahnede al, aldı verdisi çok kuvvetli şeyler.
Hı hı. E yani deve kuşu kabare yıllarında yaşasaydım, oynayamasaydım o kabarede bileklerimi ısırırdım yani.
Ha.
O, ama şu an şu an öyle bir şey yok.
Kreatif insanların kendilerine benzer birileri bulması zor mu oluyor?
Öyle bir şey yok şu an ya.
Yok.
Öyle bir kalıp yok yani. Bir kabare falan. Yani o yüzden çok özenmiyorum açıkçası.
Hmm, hmm, hmm.
Ama sahnede müzisyenlerle birlikte sahnede olmak çok hoşuma gidiyor.
Zaten kalabalık bir şey. Evet.
Bazı şakaların içine entegre ediyorum. Ben öne doğru çıkıyorum, biliyorum artık onlar geride kaldı, arkadalar. Ben hikaye anlatmaya başlayacağım. Ee, orada yalnızım ama birazdan onlara kavuşacağım. Şu hikayeler bit- bitince yirmi dakika sonra tekrar bir şarkı söyleyeceğiz beraber. Yani o gel git hali güzel. Daha önce daha büyük yalnızlıklarda yaşıyorsun sahnede yani. Sadece stand-up yaptığın zaman o zaman hiç kimse yok <laughs> sahnenin üzerinde ama o aynı zamanda özgürlük alanıdır.
O Evet.
Seni denetleyen kimse yok yani.
Evet.
Rahat rahat.
Seyirci var sadece.
Seyirci var sadece ama yani sırrınızı bilen kimse yok.
Seyirci ve vibe, aranızdaki titreşim. Evet, doğru. Doğru. Bir de e, galiba stand-up'ın en e, heyecan verici yanlarından biri şey olabilir mi? E, maç sırasında istediğin gibi her şeyi değiştirebiliyorsun.
Evet. Çok heyecan verici.
Yani seyircinin haberi de olmuyor. Çok heyecan verici değil mi?
Çok heyecan verici ama seni kötü bir yere de götürebilir.
Tartıyorsun herhalde tansiyonu. Evet.
Çok tecrübeli olman lazım.
Alkış manyaklığından mı?
Yo, e, diyelim ki pasif bir, e, bir gecendesin.
Seyirci.
Seyirciye atmayayım da sen pasifsin veya tasarladın, tasarladın şakayı e, tutmadı.
Ha sen sen pasif. Gece pasif. Almıyorlar, evet.
E, o zaman bunu anlatayım. O da tutmadı. Veya tam onu anlatacakken önden bir çocuk koştu veya birinin telefonu çaldı, biraz daha algı bozuldu. Veya yaka mikrofonu bozuldu. Bir şey oldu yani. Yani her zaman bir şey olur yani.
Işık kesildi otuz saniye, evet.
Her zaman bir şey olur. Ee, sen e, devam etmek zorundasın. Onun zorluğu orada. Ama çok da güzel bir şey yani.
Evet. Ama yüksek adrenalin tabii bu.
Çok.
Peki şey favori, e, dünyada favori şeyin var mı? Stand-upçın var mı?
Çok çok seyretmiyorum. Ee, e, Ricky Gervais, e, Ricky, Ricky Gervais seyrettim ama bizim o bizim tabii ki çok iyi komedyen.
Rick Gervais'i seyrediyorsun işte. Ne dersin?
Çok iyi komedyen.
Çok iyi değil mi?
Ayrıca şey, arkasında çok durabileceğin şeyler de söylüyor. Ama o, o coğrafya onu söyletiyor. Rahat yani o konuda.
Evet.
Adam çıktı e, akademi ödüllerinde neler söyledi yani.
Evet, canını okudu. Epstein meselesini söylüyorsun değil mi?
Evet, Epstein meselesi. Evet.
Evet.
Biz biz biraz daha farklıyız. Ama ben e, bizim de geniş alanlara yo yo geniş geniş alanlara sahip olduğumuzu düşünüyorum ben.
Tabii canım. Yo yo, ben kişisel beğenini soruyorum. Yani sana hoşuna gidiyor mu seyrederken?
E, ben Uğur Yücel'i Uğur Yücel'i çok severdim.
Chappelle mesela merak ediyorum. Kimi?
Uğur Yücel'i çok severdim. Yani büyük bir büyük bir karakter komedyeni.
Çok tabii. Tabii. Niye vazgeçti acaba ya şey sahneye çıkmaktan?
Şeyi de çok güzel bir oyun oynuyor tek kişilik.
Çok tatlıydı. Evet evet biliyorum.
Evet.
Neyzen oynuyor.
Evet, Metin abi, Metin Akpınar'ı çok, çok severim.
Evet.
Yani müzik kullanmayı ve belki insan dışındaki yaşam formlarını bir anda hikayenin içinde geçirmeyi, yaşayan veya yaşamayan, vagon oynuyor mesela bir anda tren, tren yapıyor falan.
Hmm. Hmm.
Veya bir, bir ayı yapıyor, bir keçi yapıyor, bir koyun yapıyor, bir şey yapıyor oyunun içinde. Yani bu acayip şeyler bunlar. Onlar benim çok sevdiğim bir tarz. Ee, Ben kendime de en yakın onu buluyorum yani.
Bir keresinde şey demiş miydin Uğur?
Ben kalabalık olmayı seviyorum e, sahnede. Kendi içimde kalabalıklaşmayı seviyorum.
Hmm.
Yani bir öyküyü anlatırken birkaç ses, birkaç birkaç ses olduğu zaman birkaç karakter seyrettirmiş gibi olabilirim size.
Gelsin. Evet.
O, aynen, aynen öyle.
Farklı düşünceler hatta değil mi? Farklı düşünen karakterler.
Evet evet, bir şoför, bir arkada bir kız falan.
Farklı sesler.
Sen e, Uğur Yücel hayatımın dönüm noktası demiştin bir, bir keresinde.
Hı hı.
Onu niye söyledin? Bu, bu sebeplerle mi?
doksan beş yılında, e, bu arada son diziyi de Uğur abiyle birlikte oynadık.
Hmm.
O da denk geldi çok şükür yıllar sonra.
Platformu.
doksan beş yılında ben konservatuvarda ne yapacağımı düşünürken, ben çünkü müzisyen olacağım diye girdim. Bir süre sonra dedim ki bunu istemiyorum ben. Sadece bu değil, başka bir şey var içimde dedim. O arada Tempo dergisi vardı o yıllarda. Uğur abinin bir röportajı vardı.
Evet.
Orada diyordu ki, işte o zaman azınlıkta kaldık, tek kişilik oyununu oynuyordu komedi.
Hmm.
Kendi kulübünde, komedi kulübünde, Talimhane'de.
Evet. Evet evet.
Elma Kabare'ydi galiba.
Elma kabarı evet.
Eski Yeşil. Ondan sonra işte genç komedyenler de e, bence işte şansları var.
Eski yeşil doğru.
Onları da e, hatta ben de izlemek isterim. E, bir gelsinler, beni, beni bulsunlar, konuşalım. Belki bir şeyim, yararım dokunur gibisine bir paragraf vardı, öyle hatırlıyorum.
Ha.
Dergi bende duruyor da sandıklarda bulmak lazım. Ben gittim. Hakikaten de çok pozitif davrandı. Dedi ki benim gösteri izledin mi? İzlemedim efendim dedim.
İlginç.
Otur izle bakalım dedi. İzlerken menajeri geldi yanıma. Dedi ki seni dedi beğenmiş dedi. Biraz sohbet etmiştik kuliste. Birazdan dedi sahneye çıkarabilir, çok heyecanlanma. Hazır ol falan dedi.
Aa, ha.
Onun seyircisi yani. Ben öldüm orada heyecandan ama bir iki dakika bir, bir iki tane hemen vardır ya komedyenlerin cebinde kartı.
Ya jam session yaptınız yani.
Ha, iki tane anlattım, güldüler. Bak dedi güldüler ama dedi çok geliştirmen lazım kendini biraz dedi. Komik olduğun için güldüler. Altı boş şeyler anlatır ama dedi yaparsın sen. Ondan iki sene sonra ben Leman'a başladım. O yaparsın sen beni darmadağın etmişti o zaman. Çünkü çok inandım yapacağıma yani.
Sonradan görüştünüz mü Yücel'le? O, Uğur Yücel'le.
Filme girmişti Uğur abi sonra hatırlıyorum. Ben çok gittim geldim. Uğur abi burada mı falan filan diye. E, yani çok fazla görüşemedik ondan sonra.
İlerleyen yıllarda da mı görüşmediniz?
Yok, görüştük.
İşte onu söylüyorum.
Yani şöyle hep karşılaştık. Sonra ben e, doksan sekizden sonra orada gösteri yaptım.
Ahbaplığınız var mı artık?
Yani o Eski Yeşil'de.
Şeyde, Talimhane'deki.
Evet, sonra o kulüp kapandı. Orası kapandı.
Tabii tabii ben o kulübe gittim.
Evet.
Ee, şey için, film için gitmiştim.
Sonra ben Leman'a başladıktan sonra zaten B K M ile tanıştım.
Yazı Tura'nın şeyini orada yapmıştım.
B K M ile birlikte daha başka bir salonlar, daha başka alanlar.
Evet, evet. Bambaşka.
İşte Korsan T V, Avrupa Yakası, onlar başladı.
Turne konusu hala hoşuna giden bir şey mi?
Turneyi çok severim. Ama yanıma, bir yanıma Erkan Can'ı, bir yanıma Ayhan Sicimoğlu'nu veririm.
Ama yapmıyorsun pek.
<laughs>
<laughs> Ayhan sizin onu.
Baba hassasız gidelim diyecek. Baba nereye gidiyoruz oğlum diyecek. Bu iki karakteri vereceksin. Ben Türkiye'de gittiğimiz şehirde gündüz yiyelim, akşam oynayayım ben. Öyle mesela bir otuz otuz tane yap. <laughs> Çok güzel olur gerçekten. İkisini de tanıyorum. İkisi de sevdiğim insanlar.
<laughs> Şey,
Hayatları, yani hayatlarımız böyle bir yerlerde çarpıştı, kesişti. Çok değişik tipler ya.
Er- Erkan'la Güven bir yere gitmişler.
Bolu.
Safranbolu'da. Tepede e, şeyi de koymuşlar arkaya, karavanı da.
Hı.
E, şey diyor ki e, Safranbolu çok güzel diyor şey.
Erkan. O da diyor ki abi inelim mi falan. Ya şimdi bakarız işte buradan güzel diyor yani.
Siyatiğim var oğlum.
Ha, oğlum kim inecek şimdi filan. Ertesi sabah da bir yerde kahvaltı ediyorlar, program bitiyor.
E, tabii canım.
Tabii ama karavanı görüyoruz yani.
<laughs> Abi Erkan abi için seyrediyoruz ya.
Erkan süper.
Ben de ikisi müthiş bence.
Tabii tabii nereye gittiklerinin önemi yok.
Hı.